Masterpass nasıl kullanılır ve ödeme nasıl yapılabilir? Bu videoda bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Masterpass logosunu gördüğünüz üye işyerlerine ait web sitesi, mobil web sitesi, mobil uygulamalar üzerinde alışveriş yaparken ödeme adımına geldiğinizde eğer Masterpass'a henüz kayıtlı değilseniz kredi veya banka kartı ile ödeme adımında kart bilgilerinizi girin ve kartımı Masterpass'a kaydet kutucuğunu tıklayın. Bankanız tarafından bankanızda kayıtlı olan telefon numaranıza gelen tek kullanımlık şifre ile işleminizi doğrulayın. Bu şekilde Masterpass ödeme altyapısına kaydolur ve ödemeniz alınır. Bir sonraki alışverişinizde Masterpass ile ödeme seçeneğini seçerek aynı bilgileri tekrar girmeden tek tıkla güvenli şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Eğer Masterpass'a kayıtlıysanız kredi veya banka kartı ile ödeme sekmesine geldiğinizde ve Masterpass'a kayıtlı kartlarınız gözükecektir. Sonrasında Masterpass'a kayıtlı kart bilgilerinizle tek tıkla güvenli şekilde alışverişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Alışveriş esnasında bulunuyor hatırlatmasını gördüğünüzde Masterpass hesabınızı doğrulamak için bankanız tarafından gönderilen tek kullanımlık şifre ile hesabınızı doğruladıktan sonra güvenli bir şekilde alışveriş işlemi gerçekleştirebilirsiniz.